TOGG otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. TOGG otomobilimiz yerli ve milli.
IMF'e bak, IMF'e bak.
2.
2. Hangi duvar?
Girişe gerek yok, girişe gerek yok.
<laughs> Giriş yapıyorum. Girişe gerek yok, girişe gerek yok.
<laughs> Girişe gerek yok oğlum.
<laughs>
Bu ne? Gelsenize be.
Fener. Lay lay lay. He, değil mi?
Neyse ben bir şey aldım ama elime.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Saldırıyor mu? Beyler. Amına koyayım ben giremedim ki daha. Ha mikrofonmuş bu. Evet hayalet saldırıyor.
Ama bu oros...
Oynamam ki.
Oğlum sen mi saldırttın?
Evet. <laughs>
Senin ben götüne başına koyayım.
Nasıl saldırttın ki sen onu?
Kanki bir şey soracağım. Bir şey sormam lazım ama önce kapımı tutuyor. Bırak git.
Hayalet orada bile değil ki.
Nah orada değil. Açtı kapıyı amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim. Hayalet saldırırken artık her yerde mi fener yanıp sönüyor? Yo sadece...
Şey diyeceğim. Tarot kartları eğer saldırıdayken çekilirse hep The Fool mu oluyor?
Ha geliyor.
Böyle bir olay mı var?
Yo.
Bu kim?
O senin şansın.
Saldırı baş... Kanki Death geldi bir kere. Ondan sonra saldırıyordu ya. Çektiğim bütün hepsi The Fool.
Tamam işte şansın.
Are you young? Are you old?
İstisnasız hepsi.
Where are you?
Türkçe.
Where are you? Türkçe mi?
Hı hı.
Yaşın kaç? Pezevenk bizden ne istiyorsun lan? Şerefsiz. Kanka bu saldırgan galiba. Ben kaçıyorum. Ben siz ben
Seyo. Bu şey beni görmedi kanka, bu Yokai. Kanka ben yanındaydım ya da Banshee de olabilir, bilmiyorum.
Kanki kapağı açtı. İki kere git gel yaptı, yine beni alamadı biliyor musun? Olabilir ha öyle görmedim.
şu ne işe yarıyor benim elimdeki mikrofon?
Parabolik mi?
Bak.
Dondurucu soğukluk var. Alo alo alo.
Bak şu bak.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim.
Bak bak.
Saldırıyor. Tut tut.
Ananı sikerim ha.
<laughs> Tolga.
Heh.
Kemage mage kako kako.
Okey.
<laughs> Geliyor geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
Bekle, senin amına koyacağım senin.
Yarrağı yedik, geliyor.
Bekle bekle.
Kemage mage.
Lan dibinde dibinde.
Amına koyayım. Alperen senin için tutmaya devam ediyorum. <laughs>
Oğlum kim öldü?
Ben <laughs>
Ben de öldüm. Bir tek Alperen yaşıyor.
aldı beni amına koyayım. Ya müzik kulağı yok aptalın ya.
Şey değil. Moroi değil.
Lan dostlar aşağı götür kesin. Aa aşağıda bir şey at. Poltergeist bas geç.
Poltergeist <laughs> olmuyor ki dondurucu.
Hadi canım ciddi misin?
Aa tamam buldum mimik.
Mimik poltergeist taklidi yapıyor.
Evet.
Kolaydı.
Dondurucu soğuktan çaktık köfteyi.
Mimi seçtim hadi. Çıkalım buradan.
Kart mart hikaye.
Bir şey diyeceğim. Burada ne vardı Ömer?
Kanka orada bak gel.
Hazır ver, hazır ver.
Bak şöyle duruyordun. Aha.
Ya çıktın mı?
Abi burada çıkıyordun. Yukarı çıkıyorsun orada.
Oğlum beni demin haritanın üstüne çıkardınız. Aha çıktı.
Aha yaptım.
Kolaydı. Ben yaptım oğlum. Ben ittim seni.
Kolaydı. Kolaydı. Easy easy. Come on come. Dıp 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 dıp. <laughs> Bu bir de 3 hafta önce fixlenmiş he. Siktir lan oradan.
Hadi hadi.
Ben varken hiçbir bak istenemez oğlum. Rahat olsana.
Hazır ver, hazır ver, hazır ver.
Biz fixi fixleriz. Amına
Arkadaşlar, arkadaşlar hazır, hazır.
dur Seyyo da gelsin yanıma öyle al.
Arkadaşlar hazır, hazır.
Evet ben de gideyim, ben de gideyim. Ayıp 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 ayıp. Ayrı gayrı olur mu amına koyayım?
Ah.
En son 3 kişi çıkacak, ben kalacağım değil mi amına koyayım?
Düştüm kanka araya.
<laughs> Hareket edemiyorum.
Hayır şu an edemiyorum. Koltuğa yürüyecektim. Şuraya.
Aha
Aa çıktım.
Aha.
bak o da çıktı.
Aa ben de düştüm.
Aa o da düştü salak. <laughs>
Hadi sende sıra.
İyi de ben çıkartıyorum sizi, ben tuttuğum için ben kalacağım en sona.
Abi dolaba girermiş gibi yap. Yükseliyorsun bir anda geriye çıkarken A'ya basılı tut. Yükselttiği için dolaba girerken yukarı çıkıyorsun.
Hadi canım ciddi misin ya?
Bugün
Seyyo busladı da bize.
ben kapıyı şey yapıyorum.
En son ben kalacağım. Burada herkes çıkmış olacak. Ben oynamayacağım sonra.
Ben kapıyı oynatıyorum, siz devam edin.
Hadi ya ne olur ya.
Şey, götüne başına koyuyorum şimdi.
Tolga bu bir savaş. Önce sen mi ben mi? Bence sen.
Chat'i yok mu şu an ya oyunun? Keşke chat ekleseler şuraya.
Kim nasıl bulmuş abi? Kapıyı bırakır mısın?
Aa çıktı Tolga.
Aa çıktım.
Tolga çık çık.
Nasıl çıktın? Çıkamadın ki.
Çıktım.
Yukarıdasın bak Tolga, bir daha devam et. Sağa doğru devam et. Sağa doğru düşeceksin.
Düştü.
Biraz şey yapacaksın. Çıktın.
Değil. Yukarıda değil oğlum.
Kanka çıkılmıyor ki.
<laughs>
Blokluyorlar amına koyayım.
Bizde alakası yok ki.
Çok net var bu by the way. Benim son. Artık çıkayım. Amına koyayım kilitledin yine beni. Çıkacağım, buga gireceğim yine bak.
Eğilsene Ömer, eğilsene.
<laughs> Koyacağım. Aa çıktım. Düştüm.
Oynamam ki. Oh.
Çıkıp düşüyorum.
Tolga bunu Reels'e atsana. Attım sana bak. Snapchat'ten.
Snapchat'ten nasıl indireceğim oğlum?
Aha Tolga çıkıyorsun.
Çıktı.
Devam et devam et, çıkmadı daha.
<laughs> Suya da kapıya yapıştı. O Snapchat'ten nasıl indireceğim?
Böyle. Ben açacaksın. Sağ üstte 3 noktaya tıklayacaksın. Sol kaybet diyeceksin.
Ömer karakterini biraz daha sağa doğru döndür.
Bir daha söyle.
Heh tamam.
Bacak aramdan mı görüyorsun?
He.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe tövbe.
Eğilebilirim istiyorsan Alperen.
<laughs> Neler yapıyorlar ya.
Hoş.
Tolga sen bakma buralara.
Hareket et.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
Oğlum Snap Remix'i falan diyor Ömer ben ne diyor bu amına koyayım?
Ya ne bileyim kanka ben ya siktir et boş ver.
Lan nasıl?
Şey komik.
Semir abi bize baksana bir. Ömer az önceki dursana.
Baktım bakıyorum bakıyorum çok komik görünüyor da. Sokacağım şimdi. Çıkılmıyor.
Hadi hazır ya, bir dahaki el boostlayacağım ben seni.
Ne oldu orada sıkıştın değil mi ha?
Aa çıktım.
Aha çıktım. <laughs>
<laughs> Beraber çıktık Seyo.
Bir şey diyeyim mi?
Onun sikeyim, kardeşlik.
Galiba bir şey yaptım.
Kardeş.
Semir abi.
Ananı sikeyim, bir şeyler oluyor bilgisayarda.
Oha.
<laughs> Devam. Hazır ver Seyo, hazır ver Seyo.
Ben burada
Seyo.
Na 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 nay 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 na.
Bak gitti Seyo bütün tarot kartlarını çekti amına koyayım. Bak Malperay da çekiyor.
hepsi de full, the full amına koyayım.
Bak bak tipe bak bak.
Tarot kartı ne kanka?
Bak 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 durmuyor bir de bak çekiyor bak. Bırak bırak.
Hayır attım ananı satayım. Hayır.
Gelsin.
Ben ölsem de yeniden canlanıyorum. Sıkıntı yok.
Götü sağlam aldı nasıl rahat bak.
Nasıl sağlam aldı götü?
Hayır.
Ölmeyecek, dirilecek.
Neden?
Öyle.
Neden?
Tarot kartı onu bahşetti.
Tarot kartı nerede buldunuz?
Ölseydiniz
Tolga çekti hepsini.
canlandırmış olacaktım sizi.
Parmak izi bak, parmak izi bak.
Hangi kapı?
Nerede görüyorsunuz mu?
Bura bura. Var mı?
Etkileşim etkileşim.
Yok.
Şuraya dokundu bakayım 20 kaç.
Evidence var mı?
Neyse ben kaçıyorum, sizi yakalasın. Hadi Allah'a emanet.
Lan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Yaşlı mısın? Neredesin?
Bu konuşmuyor.
Tütsü yakayım mı?
Yakma.
Ama yakamıyorum. Bu ne benim elimde? Çıra mı bu amına koyayım? Su değil mi bu? Bak bakayım bu ne?
Mastik işte bas, çakmak olmadan yakamazsın.
Var çakmam bak.
Bu koridorda. Kanki F'ye basacaksın.
Bak.
Eline onu al.
Burada burada.
Burada mısın?
Buraya geldi.
Burada mısın? Genç misin?
Orospu burada. Burada.
Orada değil.
Bu odada iki tane şeye dokundu kapıya.
Twins o zaman. Şeyi kapattı, mumu söndürdü. Yürüyor.
Yani.
Yani derken mum söndü sadece. <laughs> Info.
Yani.
Yani yok info.
Tamam da neyin infosu?
Sadece mum söndü işte.
Ha.
<laughs>
Yani mum sönmesinden başka bir şey yok mu?
Yok.
Ya siktir git, küçük bir şey kovalıyor kanka.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Yaşlı mısın?
Genç misin? Yaşlı mısın?
Neredesin?
Burada mısın? Benim İngilizce olabilir ki ama.
Genç misin?
How old are you? Are you old? Are you young? Are you here?
Genç misin?
Give me a sign if you are.
Yaşlı mısın? Neredesin?
Genç misin?
Genç misin?
Yaşlı mısın? Burada mısın?
Yaşlı mısın? Neredesin?
Kendini göster.
Kapatın.
Kendini göster.
Kendini göster.
Dots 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 gördüm burada.
Kendini göster. Genç misin?
Bekle bir daha görelim. Bir kapatın.
Yaşlı mısın? Neredesin? Yok kanka, konuşmuyor.
IMF'e bak, IMF'e bak.
2.
2.
Oğlum
İçimde çıktı. İçim... Sana hey, sana hey, sana hey.
Şarkı söylüyor.
Kendini mi gösterdi?
Kendini göster.
Bir susun da ben şimdi bu dinleyeyim.
Bağırma lan milletin içinde.
Atak.
Hayır.
Atak.
Aa şey çizdi, şey çizdi, defter çizdi,
No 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 no.
Deogen, Deogen.
defter.
Deogen.
Deogen, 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 Deogen. <laughs> Bak bak, Deogen'den de kaçmazsın ya.
Hayır değil.
Yazı yazdı değil mi şimdi bu?
Niye?
Deogen Taye.
Evet.
Taye olamaz Deogen. Aha, aha Deogen.
Sıkıntı olmuyor.
Ya kanka bana gelmesin ya.
Geliyor oradan, çıkın çıkın.
Deogen.
Şu Deogen değil. Yardım edin.
Deogen, Deogen. Lan Lan
Vallahi değil.
Aa kedi lan bu.
Deogen.
Lan değil de gel.
Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Bastım, şeye bastım.
Mastik bastım, kaçıyorum. Kaç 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 kaç.
Ben de bastım.
Nasıl Deogen değil? Nasıl Deogen değil? Nasıl Deogen değil?
Mimik, mimik. Orospu çocuk.
Az önce kendini gösterdi ya kapıda, altıma sıçtım, önümde çıktı, kırıyordum az kalsın şeyi.
Ulan Seo, Deogen, Deogen dedin.
Bu egoist bir pezevenk bu arada.
Önünde bekledim. At gibi koşturdu pezevenk.
Kanki nasıl Deogen değil ya?
Çık çık Taya orospu. Kanka tamam bak, bütün görevleri yapmışız.
Yazı yazıyor, yazı yazıyor, yazı yazıyor.
Tamam, bütün görevleri yapmışız.
Aferin aslan parçası.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bir sürü fotoğraf çekmişiz, hadi gidelim.
Ben onu korkuttum kanki, gidebiliriz.
Kaybımız da yok. Kaybımız da yok hazır.
Tamam da hayalet küresi yok. Nasıl Taye'ye? Taye.
Kanki kabus modunda 3 taneden bir tanesini saklıyor.
Kabustayız.
Şu an kabusta mı oynuyoruz?
Hı hı.
Aha.
E bu iz amına koyayım. Neresi kabus bu?
<laughs>
Dur, işaretlemedim. Taye mi?
İşaretle işaretle. Hayır.
Oğlum Ömer bana Taya demişti lan.
Ben Taye şu an en başında Taye demiştim.
Vallahi.
Lan
Lan kim nereye gitti?
tam tam gitmemiş, gel.
<laughs> Ben de gitti sandım.
<laughs> Ben gittim. <laughs>
Bu evin yeni hayaleti seviyor.
Evet, burası bundan sonra benim alanım. Uzak durun.
Öyle öyle.
Benim basam artık burası.
Şimdi bir bakıyorum bir anda Diyogen çıkıyor.
Yok yok.
Burası benim basam artık. Ben Taya falan da değilim.
Oo, 120 dolar.
Yanlış bildiniz.
Etti 6K Türk lirası.
Ben net bir Deogen taklidi yapan mimiyim.
Öyle öyle vallahi öyle. Hadi bu videoda bu kadar.
Yanlış bildiniz abi.
Sen beğeni meğeni halledersin tamam.